Çocuklar bir de e, bu şekilde yine çalışkan arıdan yapıyorum ben bugün. Sayfa doksan dokuzda e, bir örnekler var. Onları yapalım. Bakın bu şekilde size birim sayısı olarak çevreyi sormuş. Birim sayısı olarak dediğin zaman ne yapacaksın? Bakın bir, iki, üç, dört, beş birim burası. Tamam. Burası beş birim. E burası da beş birim. Şimdi buraya bakalım kaç birimmiş. Onu da farklı bir renkle yapalım. Karıştırmayın istiyorum. Burası kaç birim? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası da dokuz birim. Burası dokuz birimse burası dokuz birim. E çevreyi nasıl bulacağım? beş, beş daha on. Şöyle yani beş çarpı beşten iki tane on. dokuz çarpı iki eşittir on sekiz. Topla ikisini yirmi sekiz birim. Yani ne yaptım? Karşılıklı kenarlar. iki tane beş var. beş çarpı iki. Bunların ikisinin toplamı, toplam çevresi on. Bunların ikisinin toplam çevresi on sekiz. Hepsini toplayınca çevre yirmi sekiz birim ediyor. Ee, şuraya geldim. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu bir kare. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E ne yapacağım? on birim çarpı dört eşittir kırk birim. dört çarpı onar birimden kırk birim ediyor. Şimdi şuna bakalım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası beş birim. Burası da beş birim. Buraya bakalım. bir, iki birim. Burası da iki birim o zaman. O zaman ne yapıyorum? Nasıl buluyorum? iki tane iki birimim var. Bu dört birim ediyor. iki tane beş birimim var. on birim ediyor. İkisini toplayınca da on dört birim ediyor. Zaten beş, beş daha on, on iki, on dört. Çok basit çocuklar. Bakalım başka bir örnek var mı? Bir de size bu şekilde verebilir şekilleri. E bunların birimi de yine fosforlu kalemle göstereyim. Şimdi bakın nasıl topluyorum bunların birimlerini. Şurası başlangıç noktam olsun. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk birim. Kuzu gibi oldu değil mi? Şekli de aynı. <laughs> Burası kırk birimmiş. Bir tane daha yapalım bundan. Mesela şunu yapalım. Şurası başlangıç noktam olsun. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın şurası yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki. Burası da elli iki birimmiş. Yani tek tek sayıyorsunuz. Ama burada yapmanız ve dikkat etmeniz gereken şey bir başlangıç noktası bulmak ve oraya gel, oraya kadar saymak. Buradan başlayacaksın. Bütün her yeri içerilere kadar böyle gireceksin. Bakacaksın, sayacaksın ve başlangıç noktası geldiği zaman duracaksın. Bu da böyle bir şey. Çok basit.